Merhabalar arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Ne alemdesiniz? Haliniz, vaktiniz umarım iyidir. Beni soracak olursanız hakikaten, gerçekten bakın, beğenilerinizi, yorumlarınızı gördükçe ciddi anlamda keyiflerim bomba gibi oluyor diyebilirim. Yani destek veren gönlünüz, beğeni yapan parmaklarınız, dinleyen kulaklarınıza Rabbim zeval vermesin. İlk önce güzel bir gün sizlerle beraber olsun diyerek şöyle bir başlayalım. Beni her kim dinliyor ise bu fal onun olsun arkadaşlar. Niyetler, dilekler gelsin. Neyse haliniz, o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir bakalım. Oo lala, ilk etapta bakın size karşı olumsuzluklar yaşatan bir kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Sanki böyle şutluyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir takım yani kötülükler yapmış, ileri gitmemeniz için elinden geleni yapmış ama sorsanız sizin iyiliğiniz için çalışmış bir kişi var. Bu kişiyi hayatınızdan şutluyorsunuz gibi görünmekte. Bakın koskocaman Samsun'un S'sini görüyorsunuz değil mi? İsminde S harfi olan, S de olabilir, Ş de olabilir çektirmiş ama S gibi öyle hissettim. Böyle bir kişiden ya bir adım gelecek size veyahut da böyle bir kişiyle tanışma olasılığınız olacak. Ama genelde fincanın dip kısımları geçmişi, işte geçmiş bir zamanı temsil ettiği için eski bir zaman diliminden tanıdığınız, aklınızdan çıkaramadığınız S ya da Ş harfinde bir kişi var ise bu kişiden de size bir adım geliyor olabilir. Adında ya da soyadında böyle bir harf var gibi görünmekte. Bazılarınız için ise çok da eski olması şart değil yani, ne bileyim, bayağıdır tanıyorsunuzdur. Ama arkadaş olarak tanıyorsunuzdur. Sonrasından bir aşk meşk olayları olmuş olabilir. Bu yönden de bir adım sizlere doğru gelecek gibi. Çünkü söylemek istedikleri var. Bakın size anlatmak istedikleri, içinden geçen her şeyi size dökecek birisi görünüyor burada. <clears throat> Evet, büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Derin bir nefes alacak, derin bir resmen oh çekeceksiniz arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bakın bir mutluluk yaşayacaksınız ya da böyle bir takım lafların, curcunanın içerisinden kendinizi kurtardığınız için ya da olumsuz düşüncelere vakıf birilerini hayatınızdan şöyle bir kenara aldığınız için de büyük bir oh çekebilirsiniz. Ama öyle böyle değil, derinden şöyle bir hani nasıl bir yoga yapar ya da meditasyon bilmiyorum bir şeyler yaparken ya da böyle güzel bir nefes alırsınız ya. Öyle bir olayınız olacak ve ciddi anlamda da rahatlayacaksınız. Sıkıntılarınızdan, muzdarip olduğunuz konulardan kurtulduğunuz vakit neden rahatlamıyorsunuz ki? Böyle bir olay, böyle bir konu gündemde gibi. Ne olacaksa olsun artık diyorsunuz. Ben her şeye hazırlıklıyım. Arada bir size kötü yüzünü gösteren, ayağını denk al diyen ya da bir takım konularda size iğneleyici konuşan birisi olabilir. Buna karşı sabrınız kalmamış durumda. Bu aynı ortamda çalıştığınız iş yerinden birisi de olabilir. Ne bileyim, iş ile alakalı bir hata yapmışsınızdır. İkide bir o konuyla sizi dürtüyor olabilir. Aman ne olacaksa olsun söylersen söyle ya da işte bir zarar mı geldi, ziyan mı geldi, bu sizin yüzünüzden mi oldu? Bunun ile alakalı da konular var gibi. Ayı kadar güçlü birisi var burada arkadaşlar. Resmen ayı nedir? Bir tane ayınız var etrafınızda dolanan. Ama bu ayı öyle bir ayı ki o ayıdan size güç, kuvvet ve kudret gelecek. Yani etrafınızda güç, kudret sahibi olan, eli kolu, parmağı her yerde olan bir kişi görünüyor. Tanıdığınız biri de olabilir, tanışacağınız biri de bilmiyorum ama böyle bir kişi size tüm kapılarını açacak. Sanki dile benden ne dilersen diyor gibi. Bayağı da size kaynamış ama bu kişi. Çok fazla kaynamış size ya. Yani yapmadığı etmediği kalmamış bu kişinin size. Neden halen böyle bilmiyorum, buna doğru yönelmişsiniz. Aa yapacaksınız burada bakın yani oha oldum falan derler ya, oha falan oldum böyle. Şok olacağınız şok edici gelişmeler görünüyor. Ağzınız açık kalacak arkadaşlar. Aranızdan biriniz de ağzınızın tadını biliyorsunuz. Hakikaten böyle bakın, yeme, içme, ziyafet, sizin huyunuzu suyunuzu bilen bir insan resmen size şöyle bir masa hazırlıyor gibi. Böyle çatı katında olabilir, böyle terasta olabilir ama bu masa birazcık da meze derler ya, o tarz bir şeylerle dolu sanki. Ama çeşit çeşit hoşunuza gidebilecek her şey var gibi görünüyor. Sadece size özel hazırlıyor ama.
Kendinizi böyle o kadar özel hissedeceksiniz ki. Yani güzel bir gün sizlere doğru gelecek. Evet, almaya çalıştığınız ama bir türlü alamadığınız ne? O kadar çok istiyorsunuz ki bunu almayı. Gerçekten öyle böyle değil. Çok ama çok fazla istekli gördüm sizi. Ama böyle bilmiyorum neden alamıyorsunuz. Birine nakit akışınız var görünüyor. Öyle ihtiyaç sahibi değilsiniz ama aklınızda ve hayalinizdeki o şeye azıcık böyle ucu bir şey kalmış. Tam yaklaşmışsınız. Son anda bir şey çıkıyor ya. Ya birisi ne gerek var? Aman falan gibi sizin hevesinizi kursağınızda bırakıyor. Ya da bilmiyorum, öyle ya da böyle hakikaten almak istediğiniz, almaya çalıştığınız bir konu burada görülmekte. Ama yüklü bir şey bu. Durumunuz var. Belki şu an nakit olmayabilir. Yatırmışsınızdır bir yerlere paranızı. O yüzden yani alamayabilirsiniz. Ya da fuzuli mi görüyor acaba karşınızdaki kişi? Ama istekli gördüm sizi, hevesli gördüm. Ya ne gerek var? Tamam, 3 günlük dünya diye de har vurup harman savurmaya gerek yok ama siz o kadar isteklisiniz, o kadar isteklisiniz ki belki de bu yüzden siz almaya çalıştıkça karşı tarafta böyle imkansızlıkları mı sunuyor, engel mi koyuyor, süre mi koyuyor, zaman mı koyuyor? İkili bir vadede alacaksınız almak istediğiniz o şeyi. 2 gün, 2 hafta, 2 ay ya artık ikili bir süre ne zamana gelirse böyle bir şey yapın. Şey dedin işte arkadaşlar, zaman tutun. Bakalım 2 ay, 2 hafta ya da 2 gün içerisinde büyük bir şey alacak mısınız? Ama çok büyük bir şey bu. Böyle hayal bile edemeyeceğiniz kadar büyük bir şeye sahip olacaksınız. Ya da sadece hayalinizdedir bu. Diyorum ya, engel olmaya birileri çalıştıkça size bile hayal olarak geliyor olabilir. Neyse ya, aman hakkınızda hayırlısı olsun. Var ki alıyorum diyeceksiniz. Yani kime ne? <clears throat> Benim değil mi? Para benim, pul benim. Ama anneniz olabilir, babanız olabilir. <clears throat> Boğazıma bir şey takıldı. Ay resmen böyle geçmiyor. <clears throat> Ay geberip gideceğim neredeyse. <clears throat> Yani sizin geleceğinizi düşündüğünüz için de olabilir. Çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Kazanırken, akarken her yeri doldurmanızı istiyor gibi. Ya eşya, maddi değeri yüksek bir şey ama bu. Bunu bilin yani. Evet, dağlar kadar sorun ve problem haline getiren bir konuyu, olayı birisi var. Ona da faydanız olacak. Yani kedi bir yerini görmüş, yaram var demiş derler ya. Ben de burayı kestim arkadaşlar ya vallahi. Çok büyük kesecektim neredeyse. Neredeyse bu parmak gidiyordu. Şu parmak neyse de bu parmak gittiği zaman çok şey oluyor insan. Dün bardak yıkarken böyle yapıyordum. Bu parmağı buradan koparıyordum var ya. Tam buradan kesiyordu. Sıçrayan parçası buraya denk geldi. Burası çok az bir şey ama yapıştı zaten de. Yani dün mü önceki gün mü aman onu da unuttum. Sapasağlam bardak ya. Hiç taş gibi bardak böyle yaparken burayı koparıp atıyordu ya. Kesse neyse de o cırt sesini hiç sevmiyorum var ya. Bu ellerimin başına gelmeyen kalmadı. Bir kere de kaynar su, iki kere de kaynar su dökülmüştü. Böyle buraya kadar yandı parmaklarım. Hiç hayır kalmamıştı. Bakın hiç böyle. Şuraya kadar pişmişti. Sonradan düzeldi ama bu kadar düzeldi. Canım parmaklar gitti arkadaşlar. <laughs> Neyse konuyu dağıtmayalım. Evet sizi bakın bir konu rahatsız ediyor. Bir konu sizi sıkıyor. Hiç sıkılmayın. Artık boşalma zamanı. Hakikaten bakın aranızdan biriniz artık boşalacaksınız. Neden mi? Şişmişsiniz. İçiniz böyle içinize ata ata ata. Neden bu kadar içinize atıyorsunuz? Neden bu kadar hiç kimse üzülmesin, hiç kimse kırılmasın diye suskunluk enerjisinde kalıyorsunuz? Bana deyin bakayım. Niye içinize atıyorsunuz arkadaşlar? İçinize atmayın, bırakın gitsin. Hakikaten şöyle bir bırakın ya. Ya neden herkes bırakıyor? Herkes böyle ben dobrayım adı altında, ben patavatsızın tekiyim, ben korkağın teki değilim de böyle ağzıma geleni böyle hemen yumurtluyorum ama kendi söylediğim lafları başkası söylemiş gibi yumurtluyorum demiyorlar da ben dobrayım adı altında yemediği oklar yok birilerinin. Ama sizler de bırakmaya korkuyorsunuz. Hep içinize atıyorsunuz. Atmayın. Bakın artık aranızdan biriniz böyle öyle böyle değil büyük bir boşalma yaşayacaksınız. Ne var ne yok ortaya dökeceksiniz. Bundan herkes ama herkes nasiplenmezse ben de başka bir şey demiyorum. Büyük bir şey olacak ama bu. Yani büyük bir konu olacak. İçinize attığınız, içinize akıttığınız her ne var ise artık dışarıya atma vakti geldi diyorsunuz. Haklısınız ama %1 milyon haklı olduğunuz konular, durumlar görünüyor. Böyle bir kurtarıcınız var. Sanki böyle elinize aldığınız bir şey sizi o kadar bir çıkmazdan kurtaracak ki o şey sizin kurtarıcınız olacak. Yani Ya da elinde bekliyor da olabilirsiniz. Bir ses kaydı mı var? Ya da birilerinin birileri hakkında demediği kalmayan ama sonra şimdilikte hiçbir şey dememiş gibi davranan birileri ile alakalı elinizde bir cihaz mı var, ses kaydı mı var bilemiyorum. Ama ilk etapta karşı taraf başlatmış sanki bu işi. Sonrasında ne olur ne olmaz diye birilerinin kaydı evet var. Bir de utanmadan karşı taraf sizin için ay şunu bunu kayda aldı, herkese söylersem şöyle olur böyle olur, ne var ulan ne olur diyeceksiniz. Gerekirse o sesi bağlarım bir hoparlöre, işte orada camisinin hoparlörü de herkese de dinletirim. Siz konuşurken utanmıyorsunuz da ben mi utanacağım diyeceğiniz konular gündem olabilir ama yapmıyorsunuz. Diyorum ya, elinize aldığınız o şey kurtarıcınız olacak ama sizler de yani o kadar merhametsiz, insanlık dışı varlık olanlar gibi değilsiniz ya. Onlardaki vicdan sizde olsa inanın çöpe atar, kapatırsınız. Yani sittisine de uğramazsınız yanına ama öyle değilsiniz. Evet, adında Y harfi olan bir kişiye bir koltuk çıkacak, bir destek olacaksınız. Manevi yönden bir destek olacaksınız ama. Bu kişinin yanında durabilirsiniz. Doğum yapmak üzere olan birisi var. Çıktı çıkacak gibi duruyor böyle sanki böyle sonuna kadar gelmiş, böyle alel acele bir yere yetiştireceksiniz ama son anda yetiştireceksiniz. Dikkatli olun, arabada doğurabilir ya da yetişmeden de doğurabilir. Yani böyle birazcık sıkıntılı durumlar olabilir. İki eliniz, iki ayağınız bir pabuca, bir eldivene girecek gibi görünüyor. Bebek ile alakalı, çocuk ile ilgili çok fazla sıkıntı olmayacak ama gene de bir telaş, tatlı bir telaş olacak ya. Alelacele gideceğiniz yerler var. Gitmek istediğiniz yerdeki gudubeleri, gudubetleri, ucubeleri, ucubetleri görmemek için durağanlık enerjisinde olabilir. Daha sonrasında da böyle gidebilirsiniz. Burası sizin kendi yeriniz, kendi yurdunuz da olabilir. Diyorum ya, toprak bile kabul etmeyecek bir takım kişiler var. Resmen yapmadığı büyü, yapmadığı karanlık yollar kalmamış aranızdan birinize bu kişilerin. O yüzden belki de şu an halen etkisi sürüyor. Halen ve halen devam etmekte. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz bir kişi yanınıza doğru yaklaşmış bir ya da iki yıl önce. Bir de sizler yüzsüz yüzsüz geliyor konuşuyor, o kadar lafı kabul etti ya da haksız konularda itham eden kişilerin yanında durduğu halde ufak tefek çıyan bir yılan görünüyor, yanınıza gelmiş. Ama bunun amacı Sizin de asıl konuşmak değilmiş. Yanınızda bebek sever gibi onu bunu yapar gibi yapmış ama içten içe de size okuyup okuyup üflemiş. Oraya artık sıkıntı ve muzdarip olduğu konular ile alakalı ağzınızı açmayasınız diye okuyup okuyup üflemiş. Oraya adım atmayasınız diye. Var yok demeyin, böyle dualar da var. Birisine okudup bir şeyler yaptığınızda atıyorum buraya yaklaşmasın diye kesinlikle oraya yaklaşmak içinden gelmez. Çok büyük sonuçlar da doğuracakmış bu kişi ama Allah'tan gerçekten Allahü Teala yeter daha demiş yani. İmtihan istese tabii ki onların yaptığında kabul ettirmez, ulaştırmaz ama o zaman hiç kimse hiç kimseye kötü blokaj yapamaz ki. Diyorum ya, imtihan dünyası, birilerinin sabrını birileriyle Rabbim öyle böyle değil. Ciddi anlamda yani sınıyor canlar. Ne zaman düze çıkacağım diyorsunuz ya. Ne olacak, ne bitecek? O kadar merak ettiğiniz durumlar var ki. Parasal anlamda bir çıkmazın içerisindesiniz. Bir de buna sağlık problemleriniz yani olmuş. Bakın ne beliniz tutuyor, ne bir yeriniz tutuyor. Yani böyle o şekilde görünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, canlar, ciğerler. Kolay biri bırakmadığınız kim? Yani aranızdan biriniz böyle hemen bırakmıyorsunuz. Kolay kolay hemencik bırakan, vazgeçen birisi değilsiniz. Belki de bu yüzden karşı taraf sizde aradığını buluyor gibi. Mücadeleci bir ruha sahipsiniz. Yani onun için savaşıyorsunuz. Bay ya da bayansınız. Yani kolay kolay vazgeçmek, bırakmak sizin lükatınızda yok gibi. Diyorum ya, sizin yani öyle bir yapışıyorsunuz ki karşınızdaki kişiye. Çok fazla benimsiyorsunuz, kabulleniyorsunuz. Karşınızdaki kişi değerinizi bilmiyor işte hanımlar ya da beyler, bir bilse. Karşınızdaki kişinin yerinde olmak için o kadar can atan birileri var ki. Ah ulan ah diyorlar resmen. Keşke senin yerinde biz olsaydık. Çok fazla aşkınız, sevginiz, ilginiz ve alakanız nazara geliyor diyebilirim. Böyle birbirinizi gördüğünüz yerde yapışıyorsunuz. Bu da göze batıyor. Mutsuz ailelerin, mutsuz kişilerin ya da sevgililerin. Birazcık nazara dikkat et. Evet, oltayı atan birisi var. Bu kişiye karşı da dikkatli olun. Sizi deneyecek. Resmen oltayı atmış. Sazan. Geliyor sazan diyor. Yani bakalım olacak mı? Olmayacak mı? Böyle Bir rahatsızlığınız mı var sizin? Nefes nefese kalıyor gibisiniz. Çok fazla nefes alma gibi durumlarınız var. Yani birazcık çarpıntı mı var? Yani ne bileyim, kullanmamanız gereken ilaçlar mı kullanıyorsunuz? Psikolojik olabilir, psikiyatri olabilir, yan etkileri olan ilaçlar da olabilir. Acaba fazla fazla mı kullandınız, ne yaptınız? Bilemiyorum. Sanki böyle ufak bir şeye böyle derin derin nefesler alıyor gibisiniz. Bu da böyle çok fazla bir rahatsızlığınız yok ya. Sadece böyle birazcık çarpıntı gibi olabilir. Evet. Kalbim atıyor. Bilmem kaç <laughs> diyecek. Doktorum oldu kendin bak diyor karşınızdaki bir kişi. Yani çok fazla alıngan, çok fazla böyle kırılgan bir yapısı olan bir kişi var. Bundan çok fazla çekiyorsunuz. Ya burada isminde çift E olan ve Kars'ın K'si olan bir bayan görünüyor. Böyle kesim motoru gibi bir şey alacak. Böyle hın nın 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 diye <laughs> çalıştırırsınız ya. Ama böyle alacağı kesim motoru çok fazla şeyi kesmeyecek gibi görünüyor. Nasıl diyeyim? Yani kalın ağaçları kesmeyecek gibi görünüyor. Böyle ince ağaçları kesecek de kalınları fazla kesmiyor. Bunu almaya giderken baş harfi F olan birine söyleyecek böyle böyle bunu alacağım diye. O kişi de her yere tellal çağıracak. Ama daha sonra böyle birisi bu baş harfi F olanı arka döndü diye o kadar gudubetlik, o kadar şeytanlık ve karaktersizlik yapacak ki isminde çift E olan birisine sanki resmen ya sen biliyor musun işte motor almıştın nın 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 kesmiyor, çok kalın olmuşlar <laughs> o yüzden işte gibi gibi işte seninle alay ediyorlar, dalga ediyorlar gibi gibi konuşacak. O kişiyle aranızdan birinizin arasını açacak. O şeytan işte, Rabbim o kişiyi şeytan suretiyle dünyaya göndermiş. Yapacak bir şey yok. Ama olan size olmayacak. Yani atıyorum 3 kişi 5 kişi duyduysa daha sonradan böyle 15-20 kişilik bir ev halkının içerisinde baş harfi F olan söyleyecek. Beraber gülecekler, oynayacaklar. Tabii ki aile büyükleri de değil canım. İşte küçükler, çoluk çocuk, işte gençler, yetişkinler her neyse kahkahalar havalarda uçacak. Aman Allah'ım gitti bir de adama soruyor bu motor neden kesmiyor <laughs> ya da bu motor nasıl bir motordur, hangisi daha iyidir? Yani adam böyle ağzı açık kaldı diyecek resmen, nasıl ne diyeceğini şaşırdı. Çünkü motor bu, kesmesi lazım, neden kesmesin? O kadar mı kalın bir ağaç <laughs> keseceksiniz? Yani etmeyin, eylemeyin, ormanları mahvetmeyin yani. Bilemiyorum. Ama bu ismi de çift E ve K harfi olan bayan daha sonra karşı taraftaki diyecek ama yani Allah rızası için. Ben de satıcıyım. Benim yanımdaki erkek de satıcı. O kişi sana zaten telefonda demedi mi? Ondan sonracıma onu alma, diğer motoru al, onun kalitesi düşük. Sonra bunu, bu baş harfindeki F olan gudubet sana nasıl farklı anlatır? Sen nasıl inanırsın? Yüzüne demeyecek. Neden mi? İkisinin arasının açılmasını istemeyecek. Çünkü isminde E ve K harfiyle birileri küs gibi. Hani birisiyle konuşsun en azından. Orada da yalnız sanki tek başına. Araları açılmasın diye karşı taraf susacak. Ama isminde F olan söyledikçe söyleyecek. Halbuki o kişi hakkında neler neler de uydurmuş o kişi. Onu bilse asıl onun işte yanındakinin, eşinin, şunun bunun yüzüne bakamaz. Ama diyorum ya, bu aranızdan bir tane bayan yani zaten duyacağı kadar duydu. Bu o kişi yüzünden ya <laughs> tüm Türkiye değil, devlet meselesi de olabilir bu. Yeter ki ormanlar <laughs> çoğalmasın demeyeyim, öyle olmaz. Yani belki de kesmemesinde de bir hayır vardır. Rabbim ormanlarımıza <laughs> zeval vermesin arkadaşlar. Yani yeşillik iyidir. <laughs> Ay burada gördüklerimi sizler de görseniz var ya, inanın anlatamazsınız. Ya bazı yerlerini kesiyorum kesiyorum ama o kadar da fazla fazla oluyor diye çok fazla da kesmiyorum arkadaşlar. Aşırı derece tuhaf yerlerini tabii ki kesiyorum. Diyorum ya, her zaman için söylüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki arkamdasınız. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler, selamlar tekrardan. Ya buradaki dağlar kadar sorunun arasında bir de kendi ağzından çıkan, kendi böyle ağzı boş olan bir kişiyi almış, motor <laughs> almaya gitmiş. Sonradan asıl bu F olan dalga geçmiş onunla, her yeri de aramış. Bu kişinin ağzının durmadığını babası bile biliyor. Bakın F harfinde olan birinin babası bile onu arayıp söyle söyle, yurt dışlarına söyle, bilmem nerelere söyle, senin ağzın <laughs> durmuyor falan gibi. Ne asıl olduğunu biliyor da söylemiyor olabilir. Yani sesi çıkmıyor gibi. Aman Allah'ım, <laughs> tripodum düşüyordu. Neyse düşmedi arkadaşlar. Tabağa da bakalım tripodum düşmeden ya. Evet canlarım, ciğerlerim. Ah, ah, ah. Burada kim var? Kırmızı bültenle aranıyorsunuz arkadaşlar, bayanlar, hanımefendiler, beyefendiler. Her yerde ama her yerde sizi arayan, peşinizde olan, adım adım peşinizde olan bir kişi görünüyor. Sana ihtiyacım var diyecek. O kadar sana ihtiyacım var, o kadar sana ihtiyacım var ki diyecek bakın.
Her yerde sizi arıyor, herkese sizi soruyor. İzinizi mi kaybettirdiniz bu kişiye, ne yaptınız? Sizi sormadığı, sizi aramadığı hiçbir yer yok diyebilirim. Yani kendini affettirmek için elinden geleni ardına koymayacak bir kişi var burada. Kim bu canlar? Kim bu? Sizi üzen bu kişi kim? Söyleyin bana. Halledeyim hemen o kişiyi. Buradan bir üfleyeyim. <laughs> Akıl başına gelsin. Ah ah, kelin ilacı olsa başına çalar derler ya canlar, aynen öyle. Maalesef ki öyle yeteneklerim yok yani. <clears throat> Olsa gudubetlere şöyle gösteririm gününü de. Bakın burada uzun saçlı bir bayan görünüyor. İnce belli, uzun saçlı, güler, güzel, böyle endamlı. Bunun karşısında da bir kişi var. Ay bozdum. Bir nasıl diyeyim, sürpriz üzerine sürpriz alacak bu bayan yani kimisi. Ya böyle bir yerden beklediğiniz bir haber var. Bu haber doğrultusunda harekata geçeceksiniz. Müjdenizi alıyorsunuz hanımlar, beyler. Hangi konu ile alakalı düşüncelere vakıf iseniz, ah artık olmayacak, artık o işten hayır gelmez, artık ondan bana haber gelmez diye bir takım maddi konular, manevi konular gündeminizde olabilir. Yani bilmiyorum ya, böyle yolunda gitmeyen durumlar ortadan kalkacak gibi görünmekte. İsminizde S harfi olabilir. Karşınızdaki bir kişi o kadar böyle size içinde ne var ne yok böyle boşaltmak istiyor ki. Ama dinlemiyorsunuz ya da zaman vermiyorsunuz. Yani ne var ne yok içinde hakikaten size söylemek istiyor. Ya artık aşk itirafı mı, dost mu, arkadaş mı artık bilemeyeceğim. Aranıza yılanlar mı girdi, çıyanlar mı girdi? Bir takım konularda sizinle konuşmak istediği çok önemli durumlar var. Vahim, vahim, vahim diyor. Ama bu vahim durumlardan da aydınlığa çıkacaksınız diyebilirim.